Bu derste ise ahşap e, materyal oluşturup buradaki belirlediğimiz nesnelere bu materyali uygulayacağız. Üzerine atacağız. Şimdi özellikle sağ tıklayıp Unhide All diyerek sahnede olmayan e, veyahut da gizlediğimiz nesneleri gösterelim. Ardından M harfine basarak materyal editörü açıyorum. Şimdi bu slota geçmek suretiyle öncelikle buraya ahşap diyelim. Burada arkadaşlar şöyle bir e, seçeneğimiz var. E, şimdi ahşap uygulamayı düşündüğümüz kısımlar kamerayla bakalım. Burada bir ayna kısmı var. Aynanın çerçevesi var. Masanın ayakları var. Sandalye ayakları var. Yine e, burada görmüş olduğunuz sehpanın ayakları var. E, bunun dışında T V ünitesinin ayakları var. Şu alt kısımda bunları ayrı bir ahşap desen uygulayacağız. Bir de e, burada duvar ünitesinin çekmece klapaları ve kapaklar var. Bunlara da ayrı bir ahşap desen uygulayacağız. Tabi son olarak bir tane de kapı vardı giriş kısmındaki, o kapıya da e, yine ahşap desen uygulaması yapacağız. Böylece iki farklı ahşap desen oluşturup bu nesnelerin üzerine atacağız. Materyal editörümüzü tekrar açıyorum. Burada ahşap bir diyelim. İsimlendirme açısından karışmaması için. Şimdi e, diffuse kısmına tıklayarak bu e, kaplamaları öncelikle atayacağım. Atarken arkadaşlar yine e, buradaki eğitim setimizin kısmında yer alan çalışma dosyaları içerisinde bulabileceğiniz kaplamalar klasörünün içerisinde e, görmüş olduğunuz gibi burada ahşap desenler var. Bu ahşap desenleri ekranda görüyorsunuz. Şu şekilde. Ee, burada arkadaşlar sandalye ayakları için doğal kiraz seçeceğim. Ee, bunu bir öncelikle Photoshop'ta açıp bump e, kanalı için resmi siyah beyaz hale getireceğiz. Artık bu işi biliyorsunuz. Shift, Control, B ile yapıyorduk bunu. Ee, görüntü ayarlamalara gelip buradan da siyah beyaz bu şekilde de yapabiliriz. Bunu yaptıktan sonra dosyayı farklı kaydet diyelim. Doğal kiraz demişiz buna. Alt tire bump olarak bunu kaydedelim.
Diğer bir uygulamayı düşündüğüm desen Edirnekari. Bu arada bunları da arkadaşlar Starwood'un sitesinden ya da Suntalan M D F L M üreticilerin sitesine girerek ya da Google'dan kolaylıkla bulabilirsiniz. Bunları buradan bulup indirebilirsiniz. Edirnekari desenini seçiyorum. Birlikte aç diyorum. Photoshop'ta açıyorum. Ardından buradan görüntü ayarlamalara gelerek siyah beyaz diyorum. Ve dosyayı farklı kaydet diyelim. Edirnekari, bunu da alt tire bump olarak kaydediyorum. Şimdi buradakinin ismini düzenleyelim. Edirnekari olarak güncelledik. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, öncelikle ayakları oluşturacağımdan bahsetmiştim. Ee, buradan da kanalı sürükleyip bırakabiliriz. Ee, ya da buradan Diffuse'a tıklamak suretiyle buradan bitmap kanalını kullanacağım. Ve e, buradan da çalışma dosyalarım içerisinden kaplamalara geçiyorum. Kaplamalardan buradan ahşap kaplamaları seçiyorum. Ahşap kaplamadan buradan doğal kirazı seçiyorduk. Arka tarafını, background'ını yani aktif ediyorum. Tam ekran büyütüyorum. Ardından Go to Print demek suretiyle bir üst dizine geçiyorum. Şimdi Maps'lere gelmek suretiyle bunun bump'ına az önce oluşturduğumuz resmin siyah beyazını ekliyorum. Ee, etkisini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi ahşapta bir miktar parlaklık olacak. Bu parlaklığın etkisini çıkarabilmek için şöyle bir yöntem de izleyebiliriz. Buradaki yolumuz iki şekil olabilir. Buradaki doğal kiraz bump kanalını sürükleyip reflect'in üzerine e, bırakıp istenç olarak bu şekilde yapıştırabiliriz. Reflect değerini düşürdüğümüzde tekrar bir otuz gibi yapalım. Bir de Reflect'in yansıma ayarlarını yapalım. Şu şekilde yansıma etkisi olsun dedik. Ardından buradaki High Glossiness'i kapatalım. Reflect Glossiness'i de sıfır seksen beş gibi bir değer yapıyorum. Yani sıfır seksen de olabilir.
Parlamayı biraz daha yayalım. Ahşap desene yakın olsun. Burada e, Fresnel Reflection'ı e, hani hatırlarsanız arkadaşlar, I O R değerleri malzemelerde farklı farklı. iki buçuk gibi bir değer yapabiliriz. Bunu yaptığımızda böyle daha gerçekçi olacaktır. E, bu şekilde bir ayar yapalım. Hatta bunu biraz daha sıfır nokta yedi gibi bir desen. Evet, böyle bir değer iyi. Yani sanki ahşap malzemenin üstünde e, bir cilalanma var. Bu cilayı buradan e, net olarak algılıyoruz. Şöyle yapalım. Bunu da yüzde elli oranında ayarladık. Bump değerini kırk gibi yapayım. Daha belirgin olsun. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi diffuse kısmını biraz koyulaştırsak etkisi olur mu diye bakıyorum. Yani şu ayarlar iyi. Okey dedim. Şimdi ahşap deseni ayarladık. Buradaki nesnelere uygulama sırasına geldi. Yapacağımız işlem bu. Ön görünüşe geçmek suretiyle front'tan F üçe basıyorum. Burada böylece wireframe'den e, görüntüleyeceğiz bunları. E, burada arkadaşlar şöyle bir yol izliyorum. Öncelikle pencere içerisine girebilecek nesneleri seçip bunları Hide Selection yapalım. Duvarı seçelim. Bu duvarımızı da Hide Selection yapalım. Perde var. Diğer nesneler var. Bunları Windows Crossing'i açarak yapalım. Hide Selection dedik. İhtiyacımız olmayan nesneleri burada kapatalım. Koltukları e, burada kapatabiliriz ama bizim asıl ihtiyacımız olan bu ayak kısımlar. Front görünüşe geçiyoruz. Buradaki nesneleri de seçip sildim yanlışlıkla. Kontrol Z ile geri alalım. Hide Selection dedim. Şimdi şöyle bir alttan buradaki ayakları komple seçip sağ tıklayalım. Hide Unselected diyelim. Böylece ekranda sadece buradaki koltukların ayakları kaldı. E, duvar ünitesinin ayakları kaldı. Bir de masam var. Masa grup halinde. Masayı seçelim. Open diyelim. Ardından masanın üst tablasını sehpa da grup halde, bunu da open diyelim. Sehpa ve masanın üst tablalarını Hide Selection yaptım. Halımız kalmış. Bunu Hide Selection yapalım. Korkuluklar kalmış. Hide Selection dedim.
Evet. Şimdi bu nesnelere dediğim gibi e, burada oluşturduğumuz, tanımladığımız materyali atayacağız. Şöyle seçerek atayalım. Kontrol tuşuna basıyorum. E, bunları şu şekilde seçiyorum. Materyalimizi açıyoruz. Ardından materyal editörü bir kez kenara alıyorum. Bu nesnenin üzerine uyguluyoruz. Show Shaded Material in Viewport diyorum. Tabii şu anda bir U V map ayarına ihtiyaç var. Onu gösteriyor. Buradaki diğer nesnelerin, bunlar koltuk ayakları. Bunların üstüne uyguluyoruz. Yine burada bir dolabımız vardı. Bunun üstüne uygulayacağız. İkili koltuğumuz vardı. İkili koltuğun ayaklarını seçerek bunun üstüne uyguluyoruz. Tekli koltuğumuz var. Bunun üstüne uyguluyoruz. Üçlü koltuğumuzun ayakları. Onları da kontrol tuşuyla tek tek seçelim. Ardından üstüne uygulayalım. Son olarak burada sehpa var. Sehpanın da ayaklarını böyle tek tek seçip uygulamamızda fayda var arkadaşlar. Desenin uygulama yönü önemli oluyor. Bunlara daha U V map uygulayacağız ki düzgün bir şekilde görünsün. Evet. Şimdi aynı işlemi buradaki masa için de yapıyoruz. Masanın ayaklarına tek tek ve kayıtlarını seçip uyguluyoruz materyali. Bunun dışında burada sandalye ayakları var. Sandalye ayaklarına seçip uygulayalım bunları. Evet. Orbitle döndürmek suretiyle burada sanırım bir yanlış bir şey çizilmiş. Bunu seçip silelim. Buradaki diğer e, nesneleri şöyle bir seçelim bakalım. Bunların hepsine bu materyalleri uyguladık. Tabii uyguladık ama e, bunlardan yakın çekimden, yakından baktığımızda materyalin giydirme ile ilgili problemlerini göreceğiz. Örnek vermek gerekirse buradaki sandalye, e, daha doğrusu şey kabriyel ayaklar, bunlar T V ünitesinin. Bir tanesini seçip buna U V map uygulayalım. Bakalım U V map etkisi nasıl olacak?
Bu arada nesneleri convert yapalım. Editable poly. Ardından buna U V map uygulayalım. Evet. Şimdi etkisi ortaya çıktı. Tabi bunu uygularken şu anda planar, bunu box olarak değiştiriyorum. Ee, ve buradaki değerleri yirmi yirmi gibi yapalım. Bakalım nasıl oluyor. Şu şekliyle biraz sırın, e, problemli görünüyor. Silindirik olarak seçelim. Silindirik olarak seçtiğimizde arkadaşlar desenler farklı yönlere gidiyor, görüyorsunuz. Şöyle yapacağız. Öncelikle U V Map'in altındaki gizmo'yu aktif edelim. Ve bunu E tuşuna basmak suretiyle aktif ediyorum. Bunu doksan derece yukarı doğru döndürüyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi orbitle baktığımız zaman arkadaşlar bakın buna, e, görmüş olduğunuz gibi ancak U V Map'in, e, silindir özelliği uygun düşüyor. E, buradaki değerleri düşürebiliriz. on beş gibi. on beşe on beş yüksekliğinde on beş yapalım. Bu şekilde uygulayabiliriz. Aynı yöntemi diğer ayaklara da uygulayacağız arkadaşlar. Diğer ayakları seçtiğimizde bunu Boolean şeklinde oluşturmuştuk. Bunları convert edip Editable Poly'e hepsini, hatta şöyle komple seçelim. Ee, buradan Convert Editable Poly dedik. Bunları yaptıktan sonra buradaki uyguladığımız mapping'i, U V map'i sağ tıklayıp copy diyorum ve ayakları seçip Paste Instance dediğimizde bu etkinin uygulandığını göreceksiniz. Bunları şu şekilde de seçelim. Bunlara U V map uygulayalım. Ancak bu, bu şekilde bir hata da olur. Kontrol Z yapalım. Tek tek seçip bunların üstüne Paste Instance, sağ tıklıyorum. Paste Instance. Hatırlayacağınız gibi buradaki U V map oluşturduğumuz özelliğini, parametrelerini diğer ayakları kopyalayıp yapıştırıyoruz. Yaptığımız tek işlem o. Burada. Yani bu tür detaylar arkadaşlar her projede olur. Üzerinde detay çalışmanız gerekecek projeler olur. Bu nesneleri dönüştürmeyi unutmuşsunuzdur. Atlamayı unutmuşsunuzdur. Günün sonunda, yani projenin sonunda daha doğrusu bunları düzeltmeniz gerekir. Bu düzenlemeleri yapmadan da gerekli işlem olmuyor gördüğünüz gibi.
Projenin daha güzel, detaylarının daha iyi ortaya çıkması için bu tür işlemler gerekli. Yine buradaki nesneleri kontrol Z dedim. Yanlışlıkla döndürdüm grubu. Buradaki nesneleri kontrol tuşuyla seçtikten sonra sağ tıklayıp Convert Editable Poly, ardından bunları tek tek Paste Instance demek suretiyle bunlara gördüğünüz gibi U V Map etkisini uyguluyoruz. Evet, şimdi yalnız buradaki nesnelerde bir sıkıntı var. Bunları U V map'lerini ayrı yapmamız gerekecek maalesef. Şu özellikle bunlarda. Bunları tabi biraz yakından baktığımızda aslında çok da bir sıkıntı görmüyoruz. Konik ayaklar, bir problem yok bu arka ayaklarda. Sadece buradaki ayaklara bu az önce bahsettiğimiz özelliği uygulayacağız. kontrol Z. Bunlara zaten U V map uygulamamıza gerek var mı? Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi desen uygulanmış. Güzel de duruyor. Bu ayaklara herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Şuradaki ayaklara bakalım bir de. Bunlar berjer koltuk ayaklarıydı. Sağ tıklayıp Convert Editable Poly, Poly nesne yapıyorum. Bunları tek tek poly nesne yaptıktan sonra bunlara sağ tıklıyorum. Paste Instance demek suretiyle oluşturduğumuz U V Map'in parametrelerini yapıştırıyorum. Yine, e, buradaki arka ayaklara baktığımızda bir sıkıntı görünmüyor. Buradaki üçlü koltuğun ayaklarında da bir problem görünmüyor. Gayet güzel. Tabi burada eksik kalan şuradaki ayaklar. Bu ayakları arkadaşlar şimdi sağ tıklayıp Paste Instance diyelim. Böyle bir, e, uygulama yaptık. Bunun yüksekliğini arttırmamız gerekiyor. İşte yüksekliğini mesela bunu otuz beş gibi yapalım. otuz beş gibi yaptığımızda daha gerçekçi duracaklar. Gördüğünüz gibi. Ha, bunun çapını on beş değil de daha düşürebiliriz ama gerek yok. Zaten birisinde yaptığımız değişiklikler diğerinde otomatikman görünüyor. Hepsi kopya olduğu için. Ee, ve arkadaşlar bur-, buradaki nesnelere U V map uygulayalım. Bunları box olarak seçiyorum. Box olarak seçtiğimizde çıkan değerler, bunları yetmişe ona on diyelim. Bu şekilde giydirelim. Ama bunda tabii U V Map'in gizmosunda bir de bir sıkıntı var. Gizmoyu şöyle döndürdüğümüzde doksan derece doğrusu olacak burada. Bu nedenle bunları yetmişe yetmiş gibi bir ölçüyle kaplıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi düzenliyor. Aynı işlemi buradaki U V Map'ten çıkalım. Buradaki diğer kayıtlara da uygulayacağız. U V Map dedik. Şimdi U V Map'i düşey olarak uygulamış. Box olarak seçiyoruz. Ancak hala düşey. Gizmo'yu seçiyorum. Gizmo'dan bunu şu şekilde yatay çeviriyorum. Ee, buradaki değerleri de arkadaşlar kırk, kırk ve kırk gibi bir değerle değiştiriyorum. Bakın düzeldi burası. Arka tarafta da aynı işlem var. Ee, burada videoyu artık bitiriyorum arkadaşlar. Benzer işlemi buradaki ayaklara da uygulayıp işlemi tamamlayacağım. Yani artık işlemi biliyorsunuz. Buradaki ayaklara da tek tek, yani örnek vermek gerekirse U V Map'ten çıkalım burada. Buradaki tek ayağı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Convert Editable Poly yapalım. Poly nesne yapalım. Köşe ayakları öyle yapmıştık. Kontrol Z. Convert Editable Poly diyeceğiz. Evet, bunları yaptıktan sonra artık bu o, ayakları seçip U V Map uygulayacağız. U V Map'i uygularken de ne yapıyorduk? Burada silindir olarak seçiyorduk. Sonra U V Map'in alt seçeneği olan Gizmo'ya gelmek suretiyle bunu şu şekilde düşey konuma getiriyoruz. Düşey konuma getirdiğimizde zaten buradaki desenlerin düzeldiğini fark etmişsinizdir. İçte her yönde eşit bir şekilde, e, burada uygulanmış. Bunları on beş on beş gibi yapıyorduk. Şu değeri biraz daha yüksek tutabiliriz. Ancak şu anda gayet güzel bu şekilde giydirildiğini de görüyoruz. Şimdi U V Map'i buradaki oluşturduğumuz U V Map'i sağ tıklayıp copy diyorum. Buradaki ayakları üzerine sağ tıklayıp paste instance diyorum. Paste instance. Yani gördüğünüz gibi her ayağın, e, ölçüleri değişik olduğu için burada uygulayacağımız U V Map'in ayarları da farklı olabiliyor.